Ses.
Evet. Ses.
Ses.
Tamam kızım. Hu hu komşu komşu.
Ha.
Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
Önce bulduk.
Kime kime?
Sana bana.
Daha kime?
Karı dedi de.
Kara kedi nerede?
Ata çıktı.
Ağaç nerede?
Ata kedi.
Balta nerede?
Evet.
Suya düştü.
Şuraya gittim.
Su nerede?
Eni iye gidi.
İnek nerede?
Batı kedi.
İnek nerede?
İye gidi.
İnek nereye, nereye kaçtı kızım?
En bak.
İnek nereye kaçtı? İnek nerede? Dağa kaçtı. İnek dağa kaçıyor ya kızım.
Ha?
İnek dağa kaçtı dağa.
Da.
İnek nerede?
E da. Da ki kaçtı.
Evet, dağ nerede?
Bata kedi.
Yok, yandı. Bitti, kül oldu. Dağ nerede?
Kı. Baba bitti.
Hayır hayır hayır, hayır, dağ nerede?
Bunu bunu.
Dur bakayım kızım. Bir dakika bebeğim. Bir dakika. Bir dakika bebeğim. Bir dakika. Dinle babayı.
Yok.
Aşkım. Tamam. Tamam kızım. Otur oraya. Tamam bak baba açsın bir. Baba açsın bir. Yapma kızım. Tamam bir dakika. Bir dur. Bak bebeğim bozuyorsun. Bebeğim dur. Hu hu komşu komşu. Komşu komşu. Gel kızım bak şimdi sen ne dinle.